Evet arkadaşlar, sizinle birlikte video çekeceğiz. Em, bu sefer arkadaşım da var. Seslen bakayım.
Arkadaşlar ben Enes.
Biraz bağır, biraz bağır. Sesin gelmiyor.
Roblox'ta oyun oynayacağız.
Roblox oynayacağız. Sesi gelmiyorsa normal biraz, çünkü görüntülü konuşuyoruz. O İstanbul'da.
Evet. Ben bilmeyebilir.
Biraz se biraz konuşacağın zaman sesini biraz fazla bağır. Gelmeyebilir. Evet, ne oynayacağız?
Bilmem. Ne oynayalım?
Arkadaşlar bir dahaki videoda arkadaşımla başka şeyler de çekebiliriz. Siz ne istiyorsanız yorumlara yazın.
Arkadaşlar bu arada beni yani e, şey eğer görürsünüz ben noob adamım. Benim karakterim noob.
Benim karakterim de iskelet. Evet, neye girelim?
Değişir de.
Burada Boğat'a girelim, gel.
Tamam.
Ha, yani Türkçesi hazine için bir tekne inşa et. Arkadaşlar bu videonun güzel olacağını düşünüyorum. Videoyu biraz uzun tutmaya çalışacağım. Evet, ee, içeriden sesler gelebilir, anneannemin sesi. <laughs> Hey Allah'ım ya. Evet. Gel girsene. Ben sana davet isteği at.
Tamam.
Siz de arkadaşlarınızla bu tip oyunlar oynayabilirsiniz. Evet.
Kanka bu arada gitme ya. Evet, nedense.
Bana gir. O zaman ben biraz bir gemi yapmaya başlıyorum.
Ha giriyor, girmeye başladı.
Ben gemi yapmaya başlıyorum.
Giriyor. Ben sana kanka şimdi istek atacağım.
Tamam, kabul ederim.
Tamam sen hangisisin, sen hangisisin? Ha. Kabul ettim.
Büyük bir gemi yapalım ki biraz uzaklara gidelim.
Selam, bu da benim. Bunu adam da benim. Aa kanka yapmana gerek yok. Neden? Çünkü bende hazır bir tane tekne var. Nerede lan bizim o tekne? Aha da burada.
Tamam. Tamam o zaman.
Gel onları sen al.
Tamam aldım.
Ben
Bu ne?
gördüm mü yok.
Ha, uçak gibi.
Bu uçak tekne bir karışma bir şey.
Aynen öyle yani.
Yani uçak kanatları var. Heh. Otur hadi bir yere otur.
Benim boyum yet boyum fazla geliyor buna. Lan dur, beni bıraktın gidiyorsun.
Oo.
Beni bırakıp gitme bir yere gider. Arkadaşlar bu nasıl bir video? Öl hemen, hemen öl.
Tamam söylüyorum.
Benim boyuma uygun bir şey yapmamız gerekiyor.
Ölemiyorum lan. Çıkamıyorum tekne.
Benim boyuma uygun bir şey yapmamız gerekiyor.
Ha, çıktım. Poyraz.
Ender şey alışalım bari bize. Sandık. Ay, çok kötü şey.
Ben de şimdi efsaneviye kasıyorum. Bende üç yüz tane var.
Hadi gel. Benim boyuma uygun bir şey. Tamam sen o tekneyi çıkart. Üstünü kıralım, biraz benim boyuma yap- uygun yapalım.
Yok canım daha neler.
Ben ne yapayım, eğileceğim mi?
E boş ver. Girersin sen içine. Gel gir.
Gidilmiyor, dur.
Ha?
Oturdum.
Oturdum. Başlattım.
Baba önünü bir tek sen görebiliyorsun.
Evet. İçten bakıldım mı tabii öyle.
Dıştan bakıldım mı herkes görebiliyor yani. Ama ben de lan kapı niye açık?
Kapı mı açık?
Evet kapat.
Ben içten bakıyorum. Oha. Ha? Aa! Oğlum binemiyorum koltuğa.
Hah.
Kapattım en azından.
Biz niye yamuk gidiyoruz? Bunun bir sebebi olmalı.
Ha, düzelttim.
Niye? Heh, sonunda düzelttin. İnşallah bu videoya istediğim like gelir.
O bak driftlere gel, driftlere, bunlar
Enes bu videoya kaç like gelsin?
otuz.
otuz like. otuz like bence ideal. Çünkü daha ilk videom oldu, pardon ikinci videom olduğu için.
Videonun güzel olacağını düşünüyorum. Sesim çıkmazsa ilk videodaki gibi. Ee, yani yapacak bir şey yok. Çıkar herhalde. Biraz sesli konuşmaya çalışıyorum.
Ben zaten konuşmaya net çalışıyorum zaten.
Değil mi?
Ben telefondan olduğum için
Ha, Enes telefondan olduğu için zaten çok konuştuğu belli olmuyor yani. Bir dahaki video eğer yirmi...
yani beni dinleyebiliyor musunuz pek bilmiyorum. Videodan sonra videoyu izledikten sonra anlarız.
Aynen. Eğer ses gelmezse bu videoyu kapatırız. Başka bir video çekeriz. Ama ses gelirse, güzelse o zaman bir videoyu koyarız.
Arkadaşlar gördünüz mü? Benim yaptığım herkes yapamaz.
Gemi mi?
Ulan
Gemiye hiçbir şey olmadı neredeyse.
E oğlum kimin gemisi?
Hadi hadi bas. Çok konuşma sen. Bak, bak en büyüğünüz benim ha bak. Kenara arkadaşlar, kenara bakarsanız şu iskelet benim.
Bana
Benim kafam hepinde, hepsinden daha büyük nedense. Enes sen de görüyordur, görüyorsundur herhalde. <clears throat> Enes bir kanat nerede?
birkaç kontrol ediyordum. Şimdi kontrol ettikten.
Enes bir kanatımız nerede? Bir kanat gitti.
Aa,
Diğer kanat da gitti. Oo, yeni yer.
aa, gemi kontrolden çıktı lan.
Yeni yer. Arkadaşlar eğer geminin çatısı açılırsa benim kafama hiçbir şey olmaz. Çünkü benim kafam yok. Saçım yok daha doğrusu. Enes kapı gitti.
Kanka bizim kapı gitti. Söyleyeyim.
Kapı gitti, ne yapacağız?
Yani birisi eğer koltuğuna geçerse G G.
E, G G dedin. Ağzını niye açmadın? Koca ağzı.
Kanka ben de öldüm.
Bakayım kaç lira? elli altı.
Oha lan bana altmış dört geldi.
Sen, sen niye altmış dört geliyor? Sana niye haksızlık yapıyorsun?
<laughs> Bir daha çıkartıyorum.
sekiz daha fazla niye? Girer miyim? Gidereceğim. Gireceğim. Aç bakayım kapıyı. Abin nasıl giriyor izle. Kafam. Kafam.
Oturabildim.
Ba- baksana ben bakamıyorum. Oturamadım, dur.
İleri gitsene lan biraz.
Dur kapıyı aç.
Açtım.
Ben bir çıkayım. Bas. İleri git demesi kolay. Gidebiliyor musun?
İleri heh, otur. Aynen.
Oturdum.
Yo, oturamadın, kalktın geri.
Sen niye karakterini değiştirdin?
Canım böyle istedi.
<laughs> Allah'ım.
Şaka yap. Heh, oturdun ha. Böyle iskeletten sıkıldım. Buna geçeyim dedim bu.
Arkadaşlar bu son tekneyle gidişimiz.
Nasıl ya ama ya.
Son tekneyle gidişimiz. Sonra videoyu kapatacağım. Zaten bayağı uzun sürüyor. Şu an beş dakika olmuştur. Bir beş dakikada buradan gelirse bir de kutu açarım falan filan, beş dakika net olur. Enes senin annenin telefonu şarjı gitti.
Ha. Evet, kaç olmuş? beş olmuş zaten. Bu video e, şu yeri yaptıktan sonra kapatarım.
Evet. Devam ediyoruz yolumuza.
Ne yapıyorum ama bunu car parkingdekiler bile yapamaz ha.
Kontrolden niye çıktı?
Kontroller. İki dakikalığına selamı dokunabilir.
<laughs> Ha döndürebiliyorum.
Geri gitti.
Tamam neyse kanatlar sağlam.
En azından sağlamlar.
Şu an kırılan bir şey yok. Senin kafanı görüyorum.
<laughs>
Delikten. <laughs> Allah'ım. Arkadaşlar Heron Papi geçme yolunda. Heron Papi'yi izliyorsanız beni niye izlemiyorsunuz? He? Hayırdır?
Oğlum kapıyla sizin aranızda dağlar kadar fark.
İzlemesin. Tamam, izlemeyenlerin de kendi şeyi. Lan ne oluyor? Esselat esselat.
Zıplıyoruz.
Kö- köşeden, köşeden gitmeyelim.
Kontrol geri geldi diye derken
Heh.
takla attı.
Ya biz böyle mi gideceğiz yola ha?
<laughs> Oha!
İttirmeyin kardeşim. Hah. Geçtik.
Geri geldi.
Lan. Oh be son anda. Zar zor yırttık da. Kontrol nasıl geri geldi acaba?
Ya, Yok ki. Bak burada ben de var.
Esselatü esselam. İki dakikada esselam okunur. Lan ne oluyor? Ben ayaktayım herhalde. Ben ayakta mıyım? Ben harbiden de ayaktayım. Benim esselam okundu Enes. kırk sekiz. Arkadaşlar bir tane kutu açılımı yapıyor. Epik ma. Tamam, nadirden iki tane açalım. Evet, son bir tane daha açıyoruz.
Sen öldün mü?
Ha öldüm. Şimdi videoyu kapatacağım. Sen öl de. Şey, em, hadi öl artık.
Kanka ben bir şey olayım da. Neyse sen videoyu kapat.
Tamam arkadaş.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Orada abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay.